Arkadaşlar, bugün sizlerle cheese escape oyun, horror oyununu oynuyoruz. Bunun anlamı fare oyunu yazdığınızda çıkar arkadaşlar. Arkadaşlar horror diyorlar ama çok komik oyun. Değil mi Şeyma? <laughs> Özür diliyorum. Şeyma hadi gel baş. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Başla. Gel. Diyeceğim daha çıkmadı. He dur dur dur.
Buradan çıkalım gel.
Gel, yeşil anahtarın nerede olduğunu biliyorum ben hemen. Gel. Baş. Şeyma. Sus. Şimdi. Gel buradan.
Keşke sarı anahtar hemen gel.
Buradan. Diyecektim yanlış yerden. Fare geliyor. Gel burada bir tane
Pay peynir var.
peynir var. Peynir konuşamıyorum.
Pay peynir mi? <gasps> Abo.
Geldi mi? Baksana komikliğine bak bunun ya.
Vallahi arkadaşlar.
Çok komik. Horror diyor bir de ya. Gel deliğe gir. Ben galiba yeşili buldum. Bilmiyorum, yok bulmamışım. Gel burada da peynir var. Gel.
Peynir aldığımızda peynir.
Kokusunu duyuyor hemen.
Hı hı. Ayak izlerimizi de duyuyor.
Evet.
Bizden büyüyor. Geldiğimizde oyunumuz kasıyor. Bu ne ya?
He, burada da bir tane peynir var. Aslında hemen ben bazen böyle hemen buluyordum. Kaçtım ben. Öldün mü? Öldün mü?
Ölmedim. Kovalıyorum peşinde.
Bana doğru gelme sakın ha.
Gel bili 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 gel bili bili. Anam geldi.
Ya bana doğru niye getiriyorsun çocuk?
Ben de.
Çocuk şimdi seni döveyim mi?
Oyunun başında böyle görünce. <laughs>
Arkadaşlar bir saattir açılış yapacağız diye beni güldürtüyor bu ya.
Böyle bile bakıyor. <laughs>
Tamam sus. Abartma. Ben gidiyorum buradan.
Ondan ne zaman?
Şimdi buradan gideceğiz.
Şuradan. Ay.
Gel gel. Bir sefer buldum.
Abo ayak izi. Anne.
Güvenli bölgeye gir. Ah kurtuldum. Kaç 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 kaç. Şeyma ya. <laughs> Buradan çıktı Şeyma da. Arkamdan arıyor bu. Şeyma bu benim arkamda. Help me. Arkadaşlar video dışında 10 kere yeşil anahtarın yerini buldum. Şimdi bulamıyorum.
Ben 10 kere buldum.
Galiba buldum ben.
Sen bir kere buldun.
Bulamamışım. Ne oldu? Arkanda mı?
Hı hı.
Bir şey yok mu? Ay burada korktum.
O güvenli bölgeye girdim.
Ben kaç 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 kaç. Güvenli bölgeye mi girdin?
Lan güvenli bölgeye geldim gene öldüm.
Belki ucunda kalmışsındır.
Hadi ben gidiyorum. Vallahi geziyorum normal. Hep aynı yere geliyorum ben Şeyma.
Rastgele yerlere git.
Şu an buradaki ip buradan ağrıyor bu ya.
Mehmet git rastgele yerlere git. Oyunun kralın kim?
Şu an
İkimiz de.
Allah bilir. Evet aynı peynirler topladık ya, aynıyız.
Ay!
Bir şey olmaz. En çok ölürsün. Buradaymış, buradaymış, buradaymış. Burada, burada.
Babası çekelim.
Burada delik vardı, delik vardı. Heh, ben kurtuldum buradan. Şu an burada bir tane ip var. O ne işe yarıyor ki, onu merak ettim.
Oraya gitme o işi şey.
Şu an ben hep aynı yerlere dönüp duruyorum var ya, bıktım.
Ya. Yine
Yine aynı yere geldim ya. Daha aynı buradaydım ben. Allah Allah. Bu neymiş?
çıkıştım. Fare de geldi.
Bir şey, buradan gidelim. Hiç gitmedim buradan. Şimdi de buradan gidelim. Yine güvenli bölgeye geldik. Bu geliyor bu sefer. Gelme gelme. Beni kovalama, beni kovalama. Güvenli bölge burada, gir. Hadi yallah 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 yallah. Bebe. Bebe bebe bebe. Arkadaşlar çoktandır video atamıyorum ya. Ya bu niye önüme çıkıp duruyor Şeyma?
10 gün oldu vallahi.
Ha, sınavlar bilmem. Bebe.
Buldum.
Nereden? Öf, çocuk gitmiş bile ya. Tamam.
Alkış alkış bana. Alkış alkış alkış.
Ya bu hep benim yan peşimde. Hep arkamda.
Lan fare de.
Kaçamıyorum ki.
Koş koş. Ya arkadaşlar. Ama beni niye izliyorsun? Arkadaşlar şimdi gıcık olmuşlar.
Galiba buldum ben de. Galiba. O da. Yok, bulamadım.
Seni bekliyorum.
Ve ters yöne girdim ve ölmedim.
Lan farenin sesi geliyor ayı gibi.
Kurtuldum. Ben de kurtuldum fareden ama ses gelmiyor hiç. Bu ne ya? Buraya girmekten o kadar gıcık oluyorum ki. Niye hep bu benim önüme çıkıyor? Bir kere de senin önüne çıksın ya. Hep. Hep benim önüme çıkıyor bu.
5 tane peynirim oldu.
Ben öleyim çünkü hiçbir yere kaçamıyorum orada.
Baban geliyor, seni mi bekliyorsun?
Git. Allah Allah.
2 saat bekliyor çocuğu.
Kim diyor gitme diye.
Arkadan gidek. Ben bir yere girdim ama.
Arkadaşlar bu yeşil
Aha ben de buldum, dur geliyorum.
Yeşil kapıya girdiğinizde şifre geliyor ya, onun tersini yazacaksınız.
Evet. Oyun oynayan varsa bilir.
Yoksa olmuyor.
Şuna dur bekle, ben de geliyorum.
Tamam.
Buradaki peyniri de alayım, 5 oldu benimki.
Lan buraya geldiğimizde neden böyle ekran şey oluyor?
Evet.
Tövbe estağfurullah.
Hemen geliyorum, dur. Aşağı atlıyorum buradan. Anahtar. Çabuk anahtarı eline al. Gir he.
Yeşil kapıya girdin mi?
Tamam ben geldim. Girdim girdim.
Hı, gel. Tersine şifreyi yaz.
Nerede?
Doğru.
3. Ay 8 yazdım yanlış.
Hı. Açtım ben.
3'e basamıyorum bir dur ya önümden. 3 8 4 2. Hadi açıl. Zıplama var oley.
Ya neden bu kadar?
Zıpla daha hızlı gidebiliyoruz. Işıkmış.
Bu lamba.
Şeyma o lamba var ya, ben onu peynir sandım.
Bu.
Peynire benzemiyor mu uzaktan?
Hı hı. Ben de hep oyuna girdim peynir sanıyorum. Ama burada kırmızı anahtar geliyor. Onun yanına da peynir geliyor.
Evet kırmızı.
Kola da geliyor.
Sonra aşağı atlayıp kırmızıya giriyoruz. Kırmızıdan da kutuyu alıp sonra buraya geri gelip
Hemen peyniri alma. İlk kolayı al. Kırmızı anahtarı al, sonra git. Kolayı da alabilirsin hatta. Ben kolayı da alacağım.
peyniri alamadım. Ha.
Ben kolayı da aldım.
Kırmızı anahtarı eline al, öyle atlayacağız. Fare her yerden çıkabilir. Nerede? Arkadan gel.
<laughs>
Güven tam tersiymiş pardon.
Lan! Ölmedim. Ha.
Ölme.
Mavi anahtarı sonra bulduğumuzda en son kapıya gidiyoruz. O da sayı işte.
Arkamda bu benim.
En sondan gri. Ondan sonra sayı.
Arkamda. İnşallah ölmem. Ölürsem tekrardan.
Anahtarı taşsam ölür müyüm?
Şu an kapının oradayım. Ben girdim kırmızıya.
Nasıl girdin?
Ben aldım tahtayı da.
Dur kolayı içtiğimizde birinci olur mu?
Ya. Ya. <laughs>
Öldün mü?
Bu nasıl bir şans ya? Neyse yeşilin yerini biliyorum. Hemen yeşili alacağım ben.
Papatya şeker.
Ya bu niye benim önüme çıkıyor?
Oha kırmızı anahtar kapıyı da buldum. Oha.
Bu git ya.
Mama.
Hı.
Daha son anahtarı bulmadım.
Ne yeşili?
Lan.
Öldün mü yine sen?
Ha ölmedin de bunu aldım da yine şey geldi.
Ya bu fare benden ne istiyor? Sen fareyi döv biraz ya.
Bilemedim.
Ay!
Merak etme, benim peşimde. Ben yine yeşili buldum. Yeşil yeri.
Nereden gittin?
Yeşil kapıyı değil.
Ben de.
Yeşil anahtarı buldum. Yeşil anahtarı buldum.
Ben de. Bana da yap.
Mal, sende yeşil anahtar var. Mal mısın?
Tamam mısın? Gene oraya gireceğim. Kırmızıyı açacağım.
Mal oraya...
Ya, oyanamıyorum ya.
Tamam. Bilmiyorum ben de. Hatırlamıyorum. Mal öleceğim bak şimdi, al onu.
Fare zaten
Vallahi rastgele yerlere gittim buldum ben de. Aa, buraya geldim. Arkadaşlar parkur en kolay. Ab, en kolay deyince düşüyorum. En zor ve en zor. Şey mi bilmiyorum, anlamıyor mu?
Ya.
Rastgele gittim.
Öldüm bak.
Öldün mü? Aferin. Sus. Hep böyle yapıyor bu. Ölünce hep böyle bu. Benim 7 tane peynirim oldu.
No.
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 No, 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 no.
Şimdi kırmızı yeri bulmam gerek.
Ben gitmeyeceğim.
Hadi Şeyma, seni bekliyorum.
Ya, o kadar topladım ama. Oyun mal gibiymiş.
Ne alaka? Ölünce hep böyle mi oluyor?
Girmesin.
Ölünce hep böyle diyorsun sen de. Mal gibi bir şey. Sen de ölmeyeceksin. Ben de öldüm ama geri aldım.
Sen ki şeker, ananı şeker, anneni anneni kını, anneni kını, anneni.
Ben geri her şeyi aldım Şeyma. Şimdi yeşil kapıyı bulmam gerek. Tek. Yeşil kapı galiba buradaydı. Şeyma hepsini geri yap o zaman.
Ya yine virüs çıktı.
Aferin. Arkadaş bunun telefonuna virüs girmiş. Nasıl becerdiyse.
Ayı gibi gelmiş hatta. YouTube'dan baktık yine olmadı.
Şeyma ben girdim yine.
Samsung'la mı olmuyor? Arkadaşlar bu oyuna güncelleme mi girmiş?
Ne alaka?
Kapıya değdiğimizde kapı hemen kendisi açılıyor.
Buradan çıkamıyorum.
Baba tiki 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 tiki.
Şu an mavi anahtarı aldım ben.
Ya!
Şaka şaka. Şşş. Mal mısın çocuk? Hadi neredesin bak?
<laughs> Ya mal ya. Malal. Şeyma. Kapıyı aç, geldim.
Lola Lulu. Ay ay ay.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bunları unutmayalım.
Ya ne diyor? Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Mama. Evet. Gelsin fare, ölsün fare. Ben ölmedim, fare öldü.
Ben yanlışlıkla galiba yanlış yaptım, dur. Geri gideceğim.
Mama.
Ne oldu?
Fare geliyor.
Gelsin, kaç.
Ana öldüm güne.
Şimdi dur, ben de fareyi bulayım, öleyim. Diyeceğim de ölmeyeceğim. Tamam. Geliyor. Aa, son bir peynir kalmış benim.
Ondan olacak be.
Ama şey.
Ha.
Fare güvenli bölgeye gitmem gerek.
Mavi anahtar. Onun için yeşil şey.
Öldüm. Arkadaş bence burada bitirelim biz. Şeyma gel.
Baba ikinci videoyu da atmadık.
Arkadaş bir sus Şeyma.
Hem de gece gece.
Şeyma gel buraya.
Gel farenin yanında.
Gel buraya. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Arkadaşlar görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayalım.
<laughs> Abi abi.
Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşürüz. Bay bay.